Kinaye, lügatte tasrihin zıttıdır. Yani bir fikri kapalı söylemektir. İlm-i beyanda ise hem hakikat hem mecaz manası anlaşılabilen lafızdır. O lafza mekni bih, delalet ettiği manaya mekni anh derler. Mesela biri için açık göz denilmesi kinayedir. Çünkü bundan hakikat manası, yani o adamın gözünün açık olduğu anlaşıldığı gibi mecaz manası, yani onun zeki olduğu da anlaşılır. Asıl maksut olan manada budur. İşte açık göz kinayenin lafzı olduğu için mekni bih, zeki de kinayenin manası olduğu için mekni anh'tır. Kinayenin daha bir takım enva ve taksimatı varsa da pek de ehemmiyet verilecek şeyler olmadığından onların nakline lüzum görmedim. Fazla malumat almak isteyenler mutavvel tercümesi ile Diyarbakırlı Said Paşa'nın Mizanül Edebine ve Manastırlı Rifat Bey'in İlmi Beyanına müracaat etsinler.